Bana inandığın için teşekkür ederim Hızır Ali. Kendimi çok kötü hissettim.
Kötü hissedeceğim bir şey yok. Sen olanları dürüstçe söyledin bana. Açıkçası söylemeseydin bir daha yüzüne bakmazdım.
Bütün ailenin yanında söyledim senden ne kadar hoşlandığımı. Alparslan'dan hoşlan...
Tamam. Kapatalım artık şu konuyu.
Tamam. Kapatalım. Benim yüzümden küsün istemem.
Babam duyarsa özür diletir, çeker kulağını, tamam. Sevmez böyle iftira işlerini falan.
İyi bari. Rahat ol. Kimse gelmez. İçecek bir şeyler söyledim oda servisinden. Burada kalırsın herhalde.
Çukura mı düştün Hızır?
Benim çukurdan çıktığım mı var?
İyi misin?
İyi misin derken? Sen iyi misin? Ne oldu, yan odada sıkılıp ziyarete mi geldin?
Gitmemi mi istiyorsun?
Meryem, ben senin gitmeni hiç istemedim ki.
Gelmemi istiyor musun? Hızır.
Hı.
Ben bugün bir yanlış yaptım.
Ne önemi var Meryem? Ben her gün yapıyorum yanlış.
Şu Ekrem'in kızı Selda'yı çağırmıştı.
Duydum.
Haklıymışsın. Gerçekten sel gibiymiş.
Hı. Saf gibi dururum ama ben kadınları tanırım.
Kötü kadınları mı tanırsın?
İşim gereği kötü kadınları da kötü adamları da tanırım.
Neyse. Sen Alparslan'a kızı götür demişsin.
Dedim.
O da götürdü işte.
İyi etmiş.
Kız da bunu otelde öpmüş.
Hangi otelde? Kim öpmüş? Nasıl öpmüş?
Ne önemi var Hızır? Kız dudağından öpmüş işte.
Şu ışığı yak, ışığı. Işığı yak.
Meryem, bana Alparslan'ın o kızı gömdüğünü ama o öpücüğe karşılık vermediğini söyle.
Alparslan size benzemez. Öyle her öpücüğe karşılık vermez. Aradı çocuk, buraya geldi. Ben de Hızır Ali'ye söylememiz gerek dedim.
Söylemediniz inşallah.
Söyledik. Ama kız bizden önce davranmış, aramış Hızır Ali'yi, yanlışlıkla oldu falan demiş.
Hızır Ali kime inandı?
Selda'ya.
Nerede?
Gitti.
Alparslan onun öbür elini kolunu kırmamış mı?
Ben girdim araya.
Of! Of! Ne yapacağım şimdi ben?
Şimdi gel yanıma. Sarıl bana. Sonra sabah ikisini de çağırırız. Konuşuruz, tamam? Hadi gel. Hadi Hızır.
Selda ben çok açım, bir şeyler mi yesek?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Baba.
Kes sesini! Gel lan buraya. Gel buraya.
Ekrem abi.
Ne abisi lan?
Baba lütfen.
Kes sesini!
Biz Selda'yla birbirimizi seviyoruz Ekrem abi.
Ne sevmesi ulan? Kimden izin aldınız da sevmeye karar verdiniz ha?
Baba anlatabilir miyim lütfen?
Selda kes sesini, çık şu odadan!
Baba eğer Hızır Ali'ye zarar verirsen seni asla affetmem.
Kim biliyor burada olduğunu? Baban mı istedi kızımı ayartmanı? Hı? Amcan mı? Kim? Yoksa annen mi? Konuş, yoksa seni burada parça parça ederim. Bana öyle bir şey söyle ki seni burada öldürüp cesedini babanın önüne atmayayım.
Sizi böyle bir duruma sokmak istemezdim. Beni öldürebilirsiniz. Babam da en az sizin kadar gururlu bir adamdır, anlar. Bunu intikam meselesi yapmayacaktır. Şunu bilmenizi isterim. Biz Selda ile birbirimizi seviyoruz. Eğer izin verirseniz
Kes sesini. Kes. Giyin üstünü. Düş önüme.